Ve çok çabuk oynadı. Tehlikeli Schmidt. Schmidt, Gançev. Bravo Gançev. Esler ve Esler, Esler golü attı. Esler golü attı. Tecrübeli Esler nereye gireceğini çok iyi kestirdi. Ve Bursaspor bir sıfır yenik durumda. yirmi altıncı dakika Esler. İşte bu arada Balic vuruyor. Ve gol! Atacak demiştim. Atacak demiştim. Şeytanın bacağını kıracak demiştim. Balic çıldırdı. Balic çıldırdı. Ve beraberlik golü. Gerçekten inanılmaz güzel vurdu ve nihayet işte, işte hani eşek arısı sokması gibi öyle bir gol attı ki Walter Thomas uzanıyor ama yirmi beş metreden vurdu. Bir bir durum, zar döndü demiştim. Haydi Bursa, küçük bir gayret, küçük bir gayretle bu iş bitecek. Şimdi Karlsruhe hata, Oman çok tehlikeli ve Gançev kale ağzında kendi kalesine attı. Kendi kalesine attı. Son hareketinde çeviremedi topu ve kendi kalesine attı. Gançev görevini yaptı da son anda işte üzüntü, Selim'in üzüntüsü, Şaban'ın üzüntüsü, durup dururken iki bir yenik duruma düştük altmış beşinci dakikada. Ercüment içeride. Ercüment vuruyor kafayı. Yazıklar, yazıklar olsun. Yazık. Rastladı. Hadi Mususi. Hadi Mususi. Kolay teslim olur mu? Bu Bursaspor kolay teslim olur mu? İşte şov yapıyor. Şov yapıyor timsahlar ve seyirci mutlu. Hepimiz mutluyuz. iki iki yaptı Mususi. iki iki yaptı Mususi. Bijedić çok soğukkanlı. Ne kadar soğukkanlı. Şimdi oyun yine döndü. Artık yeter. Şimdi galibiyet istiyoruz. Direkler önlemesin. Direkler önlemesin. Bu işi bitireceğiz. İşte Mususi'nin altın golü ekranlarınızda ve ve karşılaşmanın bitmesine dokuz dakika var. Uzatma devrelerine kalıyor iş. Çok güzel pas Levent. Balic sola kaçıyor. O sağa. Ve Ercüment at golünü. Gol! Hayır, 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 hayır. Gol! Ağları deldi geçti. Ve ağları deldi geçti. İnanamıyorum. Ağları deldi geçti. üç iki galip durumdayız. Karlsruhe yıkıldı. üç iki galip durumdayız. Ve, ve To-, Thomas Walter gitti. Kale direğinde kaldı.
Ve Ercüment'in sevinci olmasa ben de hayır diyeceğim. Çünkü top ağların altından dışarı gitti. İşte Ercüment. At golünü Ercüment dedim. O vurdu. Bakın ağların altından top dışarı gitti. Ama gol olarak dışarı gitti. Gol olduktan sonra dışarı gitti. Evet, Bursaspor üç, Karlsruhe iki ve Bursaspor ilk kez öne geçiyor. doksan doksan dokuzuncu dakika. İşte gol. Tüm detayıyla ekranlarınızda. Haydi Levent, haydi Levent bilinçli oyna ve çok güzel bir pas. Çok güzel bir pas. Hakan verdi pasını Barliç. Hakan, Hakan atıyor golünü. Atıyor Bayır. Mususi kaçtı, kaçtı. İnanılmaz bir şey. Hala gol pozisyonu. Hayır, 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 hayır. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle bir pozisyon olabilir mi sayın seyirciler? Bir daha seyredin. Kararı siz verin. Ümit geliyor. Bakın, bakın nefis bir pas. Mususi vuruyor ve ayağına çarpıp geliyor. Sonra Ümit. Hala gol şansımız var ama top dışarı gidiyor. Böyle bir maç, böyle bir maç zor seyredilir. Böyle olaylar zor yaşanır. Ve Hessler arapası çok tehlikeli. Kapat orayı Selim. Gançev mükemmelsin. Muhteşemsin Gançev. Muhteşemsin. Şimdi bir orta daha geliyor. Yine tehlike. Bir kafa yine Gançev. Yine Gançev dışarı çıkıyor. Kapatın orayı, yine çıktı. İnanılmaz bir şey. Ve, ve hayır, bir bardak su için. Bir bardak su için, çünkü nefeslerimizi tuttuk. Böyle bir maç futbol tarihinde var mı bilmiyorum. Wilfried Schäfer biraz önce kalesinde inanılmaz bir gol pozisyonu kaçtı. Orada ayaktaydı. Şimdi Karlsruhe gol kaçırıyor ve iki teknik direktör de çılgına döndü. Ama Gançev muhteşemsin. Ve haydi Gançev diyoruz. Aman hata yapmayın. Aman hata yapmayın. Levent kapat orayı. Tehlike ve ve gol sayın seyirciler. Ne yazık ki üç üç. Ee, Levent, Levent, Thomas, Walter kalede. Levent geliyor, geliyor, geliyor ve gol! bir sıfır penaltılarda öndeyiz. Haydi Gançev, sana bol şans diyoruz. Bilic geliyor ve bu da gol. bir bir sol ayağına göre geliyor, geliyor ve mükemmel bir penaltı. Mükemmel bir penaltı. Çok gol kurtardı maç içinde ve evet iki iki. iki iki. Ve Ercüment geliyor, geliyor, geliyor ve gol! Çok soğukkanlı, bravo Ercüment. üç iki öndeyiz. Bender geliyor ve ters köşe üç üç. Thomas Walter bekliyor, Mususi geliyor ve gol! Bravo Mususi! dört üç. Geliyor ve bu da gol. dört dört.
Ve Gançev geliyor, geliyor. Gol! Haydi Gançev, şansın bol olsun. Haydi Gançev. Ve hayır, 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 hayır. Neredeyse oluyordu. Neredeyse oluyordu, olmadı. Mililiyor ve altıda beş. Top filelere gidebilirdi. Avantaj yakaladı. Karlsruhe avantaj yakaladı. Cev ve ve Karlsruhe Karlsruhe U E F A'da yoluna devam edecek ne yazık ki. Hessler'in, e, Schäfer'in sevincini, Hessler'in sevincini, Tarnat'ın sevincini ve ve hakkıyla oynayan ama şanssız.